Herkese selamünaleyküm. Bugün yepyeni bir videoyla birlikteyiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bugün bayramın ikinci günü. Herkesin kurban bayramını kutlarım arkadaşlar. İnşallah huzurlu iyi bir bayram geçiririz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir kümes yaptım arkadaşlar. Tabii ki ne idareten kartondan yaptım arkadaşlar. Yan tahtadan yapsam arkadaşlar daha iyi olurdu ama malzeme olmadığı için elimde böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Bu arada bir tane de yeni kuş aldım arkadaşlar. Güzel bir kuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu mineral taşı alacaktım arkadaşlar. Bulamadım. Ben de normal toprak koydum arkadaşlar. Böyle. Burada su kabı arkadaşlar. Su kabının içine de biraz ilaç koydum. Çünkü kuşun birisi hasta oldu arkadaşlar. Öbür kapta da arkadaşlar yem var. Karışık bir yem arkadaşlar. Size göstereyim bir saniye. Böyle içinde mercimek arkadaşlar, buğday, pirinç var. Güzel bir yem. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kümesimiz de böylesi. Şunu da üzerine koydum arkadaşlar ağırlık olsun diyerekten. Çünkü karton arkadaşlar çok hafif. Bunun üzerine koydum ama yani hava vurmasın diyerekten. Zaten burayı komple kapattım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya bir battaniye koydum böyle. Bu arada arkadaşlar hava rüzgarlı, umarım telefona fazla rüzgar gelmiyordu. Bir saniye arkadaşlar. Kümesin kapısında böyle idareten zaten boş vaktim olduğunda güzel bir şey yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuşlarımıza bakalım. Ama bir saniye. Kapı tam açılmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kuşlar bekleyelim. Dışarı çıksınlar. Normalde hemen çıkıyorlar arkadaşlar. Ama şimdilik hava çok rüzgarlı arkadaşlar. Yani bilmiyorum, buraya fazla gelmiyordur umarım inşallah. Ben kulaklık takmışım arkadaşlar. Yani inşallah fazla rüzgar gelmiyordur. Ama kuşların dışarı çıkmaya niyeti yok gibi. Normalde hemen çıkıyorlar arkadaşlar. Bir de beyaz kuş aldım arkadaşlar. Hünkârıya çok benziyor ama bence hünkârı değil arkadaşlar. Bir saniye dışarı çıksa görünür ama dışarı çıkmıyorlar arkadaşlar.
Ama bence arkadaşlar idareten güzel yani baya yani geniş bir alan oldu arkadaşlar. Yani kartondan yaptım ama aynı kümes gibi yaptım arkadaşlar. Büyük yaptım. Evet, hünkâr dışarı gelecek gibi görünüyor arkadaşlar. Normalde arkadaşlar hemen kapıyı aç böyle hünkârı hemen dışarı çıkıyordu. Ha, çıkıyorlar arkadaşlar. Ama rüzgar var arkadaşlar. Rüzgardan korkuyorlar. Az önce de arkadaşlar buralar komple yıkadım, temizledim. Bir de arkadaşlar bu keşmir kuşumuz hasta oldu arkadaşlar. 2 gün yem yemedi. 2-3 gün yem yemedi arkadaşlar. Tabii ki de ben elimle besledim. Ama şimdi kendini topladı. Yani ilaç verdim arkadaşlar. Kendini topladı arkadaşlar. Yem yiyor. Normal oldu. Yani biraz sıkıntılı daha. Ama yemiyor, su içiyor. Yemesinde içmesinde bir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Az önce suya ilaç kattım arkadaşlar. Çünkü kuş hasta, bu kuş hastaydı. Ama şimdi fazla bir şey kalmadı arkadaşlar. Bundan 2 gün önce yem yemiyordu arkadaşlar. Yani arkadaşlar işten geldim, baktım kuş hiç yem yememiş, çok açtı. Yani bayağı da zayıfladı arkadaşlar. Yani kuş çok iyiydi ama zayıfladı. Hünkâr'ın hiçbir sıkıntısı yok arkadaşlar. O beyaz kuş da dışarı çıkacak. O beyaz kuş da arkadaşlar hünkâr'a çok benziyor. Yani tepeli bir kuş. Gülü var. Paçası da var arkadaşlar. Ama bol paçalı. Bir de kafa yapısı yani hünkârıya benzemiyor arkadaşlar. Bakın zaten kafası görünüyor. Çünkü dışarı çıkar arkadaşlar. Bir bakın. Cinsini bilen arkadaşlar varsa yorumlara yazabilir. Ben anlamadım cinsini arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Yani bayağı bol paçalı bir kuş. Aslında güzel bir kuş arkadaşlar. Bu kuş da biraz kırgın arkadaşlar. Bir de yavru bir kuş arkadaşlar. Yani daha yavru tüyünü yeni atıyor arkadaşlar. Yavru bir kuş. Biraz kırgın arkadaşlar. Bilmiyorum arkadaşlar. Aldığım yer yani pet shop'tan aldım ben bu kuşları. Arkadaşlar yani kuşların tüm hasta. Yani orada video çekecektim zaten arkadaşlar pet shop'tan. Yani pet shop'un sahibi arkadaşlar video çektirmedi. Çünkü ben önce neden olduğunu anlamadım. Bana temizlenme istiyor, bilmem ne istiyordu. Çektirmedi. Ama ben anladım arkadaşlar. Kuşlar yani tamamı hasta arkadaşlar. Zaten bana yakın yer yoktur pet shop. Yani o yakında yakın yeri olmadığı için ben de mecbur oradan aldım arkadaşlar.
Ama arkadaşlar orada kafeste kaldıkları için kırılıyorlar yani. Yani burada bakın hünkârın hiçbir şeysi. Yani hünkârı da ilk geldiğinde arkadaşlar zayıftı. Bayağı zayıftı arkadaşlar. Şimdi çok iyi oldu yani. Hünkârın hiçbir sıkıntısı yok arkadaşlar. Ama keşmir biraz kırıldı. Şu yeni getirdiğim kuş da biraz kırgın. Kırgın değildi aslında arkadaşlar. Zayıf, bayağı çok zayıf yani. Yavru bir kuş olduğu için oraya toprak koydum arkadaşlar. Toprak eşeliyorlar. Mineral şey alıyorlar herhalde. Yani orada küçük taşlar yiyorlar arkadaşlar. Orada da bir karışım yem yaptım. Aslında arkadaşlar güzel ortamlar oldu. Yani şimdi karton da fazla kötü değil arkadaşlar. Karton da güzel. Ama çok kalın şeyler var arkadaşlar. Kalın, çok kalın kartonlar var. Yani ondan yapsam daha iyi olurdu. Tabii ki ne şimdi bizi idareten böyle bir şey yaptık arkadaşlar. Yani küçük dar alanda kalmaları iyidir arkadaşlar. Böyle yani havalı da arkadaşlar. Havalandırma yerleri de var. Yani çok kapalı bir şey değil arkadaşlar. Yani bence idareten çok güzel arkadaşlar. Bu kuşun cinsini de bilen varsa yoruma yazabilir. Ben önce hünkârı sandım arkadaşlar. Aldım böyle yani alıp getirdikten sonra arkadaşlar şöyle iyice bir baktım, yani hünkârı değil arkadaşlar. Yani kafa yapısı benzemiyor arkadaşlar. Paçası olsun. Ya şekil olarak da benzemiyor. Biraz değişik duruyor ama bu kuş yavru bir kuş arkadaşlar. Bakın hünkârı cin gibi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu hünkârı siyah değil yani. Bakın kuyruğu mavi arkadaşlar. Kuş da nasıl desem maviye benziyor da mavi değil. Değişik bir rengi var arkadaşlar. Mavi gibi şöyle desem. Bakın arkadaşlar. Abi bir kuş daha almayı düşünüyorum arkadaşlar. Hani iki çift kuş şimdilik idareten iyidir bence. Zaten başlangıç amacı arkadaşlar önce bir çift aldık. Bir tane daha aldık. Üç tane oldu arkadaşlar. Bir tane daha alırsam 4 tane, iki çift kuş bence şimdilik yeter yani. Tabii ki herhalde ne olur bilmiyorum. Bakın arkadaşlar kuşlar giriyorlar, geri çıkıyorlar. Kavga yapıyorlar. Bu hünkârı anlamadım arkadaşlar. Bu hünkârıdan o keşbir bir ara eş aldılar sanki. Yani eş gibilerdi arkadaşlar. Birbirini çağırıyorlar böyle. Ama bazen de kavga yapıyorlar. Ben de anlamadım yani. Bakın arkadaşlar.
Bu kuşun cinsi ne sizce arkadaşlar? Ama keşmir bayağı güzel. Arkadaşlar keşmir çok iyi toparladı. Yani elimden beslemesem arkadaşlar belki de kaybederdik keşmiri. Yani 2 gün arkadaşlar. 2 gün mü 3 gün arkadaşlar hiç yem yemedi. Ben elimden besledim. Ondan sonra hap verdim arkadaşlar. Yani iyileşti kuş. Daha kırgınlık var üzerinde arkadaşlar. Bakın o kuş yemiyor arkadaşlar. Ama beyaz kuş arkadaşlar, bence bu kuş daha da iri olur arkadaşlar. Çünkü bu kuş yavru kuş arkadaşlar. Yanında yavru tüyünü atmamış arkadaşlar. Bu yavru tüyünü atarsa tabii bu kuş çok zayıf bir kuştu arkadaşlar. Yani kemiği çıkmış neredeyse arkadaşlar kuşun. Gördüğünüz gibi bakın yemiyor. Ama yemiyor, hiçbir sıkıntısı yok arkadaşlar. Biraz zayıf sadece. Ya bence bir ay kalırsa burada toparlar kendini. Hünkârı da zayıftı arkadaşlar. Ama Hünkârı şimdi çok iyi oldu yani. Hünkârı neredeyse burada, Hünkârı'dan Keşmir bir hafta olur arkadaşlar burada. O beyaz kuşu dün aldım arkadaşlar. Dün cumartesi arkadaşlar. Evet, bugün pazar günü. Bugün bayramın ikinci günü mü, üçüncü günü arkadaşlar. Yani inşallah hemen bu video yani bugün yayınlarım inşallah arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuşlarımız bunlar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Tabii ki kümes pek iyi değil arkadaşlar ama şimdilik idareten bence iyi arkadaşlar. Yani inşallah bir kuş daha alacağım arkadaşlar. Artık bir tane mi aldım, bir çift daha mı aldım bilmiyorum. Şimdilik bir tane alırsam bence iyi. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Evet arkadaşlar, herkesin Kurban Bayramı'nı kutlarım arkadaşlar. İnşallah huzurlu, iyi bir bayram geçiririz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese selam. Arkadaşlar bu arada bu kuşun cinsini bilen varsa yorumlara yazarsa çok sevinirim. Görüşmek üzere.